Türkiye'nin ilk halat mağazası K M H Rigging, çocukluğundan bu yana yelken yapan ve yelken kulüplerinde yer alan, her türlü halat ve kullanımına aşina olan yelkenciler tarafından iki bin dokuz yılında kuruldu. Merkezi İstanbul'da bulunan firma, denizcilik ve açık deniz ortamı için halat, arma ve donanım ekipmanları tedarikçisi olarak ihtiyaca uygun özel renk, çap ve uzunluktaki halatların temini ve satışı ile yelkenli teknelerin direk, hareketli donanım, halat donanımları için teknik destek ve danışmanlık konularında müşterilerine hizmet veriyor. K M H Rigging firması müşteri ilişkileri sorumlusu Dilara Kol, firmalarına dair detayları GİSBİR T V'ye anlattı.
Yelkenli teknelerin e, güvertesindeki aklınıza gelebilecek her türlü e, donanım, işçilik e, konusunda tekne sahiplerine yardımcı oluyoruz. E, halat ağırlıklı e, çalışıyoruz. Kaya Ropes'un ürünlerini kullanıyoruz e, ve halatlarda yaptığımız işçiliklerle halatların mukavemetini arttırıyoruz. Ana yerimiz Kadıköy Kızıltoprak'ta. Fenerbahçe Marina'daki tekneler için hizmet veriyoruz. Bunun haricinde Pendik Marina'da olan müşterilerimiz var ve şehir dışında da Güney bölgesinde, Marmaris'te, Bodrum'da, buralarda da ekiplerimiz servise ve teşhislere gidiyorlar.
Dilara Kol, firmalarının halat donanımları konusundaki hizmetlerinin yanı sıra Look After isimli firmaları ile de yelkenli teknelere yıkama hizmetleri verdiklerine değindi.
Tekne sahipleri için bu uzun zaman alan bir süreç olabiliyor. Biz bu hizmeti de veriyoruz. Teknelerin haftalık ya da aylık yıkamalarını yapıyoruz.
Yelkenli yatçılık alanındaki çalışmaları dahilinde Cook Vision firmasının tekne yaşamında kolaylık sağlayan mutfak ürünlerinin satışını da yaptıklarını belirten Kol, ürünlere ve kullanım kolaylıklarına dair detayları aktardı.
Denizcilik sektörü için yeni kompakt tencere ürünleri Almanya'dan ithal olarak getiriyoruz. Birbiri içine geçebilen ve çok küçük alanlar için oldukça avantajlı ürün setlerini kullanıcılar için sunuyoruz. Yatçılık sektöründe hizmet vermiş olduğumuz için ve yatların içindeki mutfaklarda bu ürünlerin çok kullanışlı olabileceğini gördük. Oldukça kaliteli ürünler zaten. Teknede hanımların özellikle ve beylerin işlerini kolaylaştıracak alanlarını küçük alanlarda çok işe yarayabilecek bir ürün seti olduğu için böyle bir kol daha açtık.